Merhaba değerli havalı silah severler. Ee, sizlerle bugün e, havalı silahlarda olan sorunlardan bahsedeceğiz. Ee, bu silahım e, kanalımda tanıtmadım daha önce. Da, tanıtmadığım bir silah. Ee, kanalımda daha önce Hatsan marka pellet atan silahı tanıtmıştık. Ee, bir de Ekol S altmış altıyı tanıtmıştık. Bu silahımızda arkadaşlar C Z yetmiş beş e, Duty Blowback modeli arkadaşlar. E, bu silah daha gerçekçi modellerde yapılmış. Zaten e, A S G marka olması e, biraz daha kaliteli olması anlamına gelmekte. E, kalite demişken yani e, gerek malzeme kalitesi olsun, gerek blowback özellikleri olsun, gayet güzel bir silah. Ee, arkadaşlar silah alt tarafı polimer, üstü metal gövde e, ve blowback'li bir model. E, tabii ki e, B B mermi atan modellerden bu. Pellet atanlardan değil. Arkadaşlar e, Airsoft silahlarda karşılaştığımız en büyük sorunlardan bir tanesi, gerek Airsoft silahları olsun gerekse B B mermi atan e, silahlar olsun, hepsinde aynı sorun mevcut. Arkadaşlar biz e, silahlarımızda atış yapsak veya yapmasak diyeyim ben size. Atış yapsak veya yapmasak silahlarımızı her zaman içerisinde tüp bulunduruyoruz. Özellikle ben aynı şekilde e, silahlarımızda tüp bulunduruyorum. E, çünkü neden? Ya silah dolu vaziyette bulunması gerekir. Nasıl? E, ne için biz silah taşıyoruz ya da e, silah bulunduruyoruz? Kendimizi savunma amaçlı bulunduruyoruz. Ateşli silahlar içerisinde de aynı şey geçerli. Silahları dolu bulundurmanın sebebi e, savunma mekanizması tamamen. Yani evimizde dışarıdan gelebilecek herhangi bir hırsız vesaire saldırgan olabilir ya da vahşi hayvan olabilir. Bunları korumak, korkutmak amaçlı, kendimizi koruma amaçlı silahlarımızı dolu bulunduruyoruz. Yani sen şimdi kalkıp da hırsıza ya kardeşim dur ben bir işte tüpünü takayım vesaire yapayım falan diyemezsin. E, ya da ateşli silahlar için de aynı şey geçerli. Kardeşim dur ben bir işte bunun şarjörünü takayım da falan sen bir bekle diyemezsin. Ne olacak? Silah dolu olacak.
E, biz de aynı şekilde Airsoft silahlarımızı da ben her zaman tüpünü e, dolu vaziyette ve kurulu vaziyette tutuyorum. E, bu da şu şekilde sorunlara sebep oldu ilerleyen zamanlarda. E, aynı sorun e, Hatsan marka olan modelimde de yaşadım. E, S altmış altıda da yaşadım. E, hatta Hatsan'ı kendim tamir etmeye çalıştım. E, daha çok bozuldu ve onun garantiye göndermek zorunda kaldım. Garantide Hatsan ilgilendi. Sağ olsun arkadaşlar. Hepsi ücretsiz bir şekilde e, tamiratını yapıp gönderdiler. E, en son S altmış altıda da aynı problemi yaşadım. Yani tamamen tüp takılı olmasından kaynaklı olan sorunlar bunlar. E, S altmış altıda baktım en son içerisinde dolu tüp vardı. Ateş etmeye çalıştığımda silah ateş almadı. Çünkü e, içerisindeki tüpün içerisindeki hava bitmişti. Arkadaşlar bu sorun ne demek, nasıl oluyor? Bunu açıklayacağız bu hafta. Ee, özellikle yani baktım bu şekilde bir şey yok. Herhangi bir video çeken olmamış bu sorunla alakalı. Ya da ne yapılması gerektiğiyle alakalı herhangi bir sorun şey yapılmamış, video çekilmemiş. Ee, arkadaşlar S altmış altıyı ben kendim tamir ettim. Nasıl tamir ettim? Ee, S altmış altıda e, tüp ve mermilerin hepsi şarjörde mevcut. Atış yatağı şarjörde mevcut. Ee, aynı şekilde havalı, yani bu havayı içerisinde hapseden, e, tüpün içerisinde havayı hapseden, yani onu sabitleyen diyelim daha doğrusu. E, içerisinde bazı contalar, oringler vesaireler var. E, conta ve oringler sayesinde bu hava kaçmadan silahın içerisinde hazır vaziyette duruyor. Yani bu birkaç tane contadan oluşuyor. Bunları ben S altmış altıyı söktüğüm zaman gördüm. Ee, çok fazla içerisinde plastik conta var. Bunların sayesinde bu tüp silahımızda hazır vaziyette duruyor. Ee, ne oluyor zamanla? Belli bir süre geçtikten sonra zaten bu tüpün içerisindeki gaz karbondioksit gazı. Dolayısıyla soğuk bir gaz. Soğuk bir gaz olduğu için e, yani şöyle söyleyeyim. Mesela bu tüpü taktığınızda ve silahınızla arka arkaya ateşler ettiğinizde, arka arkaya işte e, çalıştırmaya başladığınızda tüpün dışının buz tuttuğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu karbondioksit gazının soğuk olmasından kaynaklı. E, ne oluyor? İşte bu soğuk gaz zamanla bu içerisindeki tabancanın içerisindeki oringleri donduruyor ve sertleşmesine sebep oluyor. Sertleşen o-ring büzüşüyor ve artık gaz kaçırmaya başlıyor. Bunu ben S altmış altı modelimde gördüm. Tamamen hepsini söktüm. Baktım tek tek, gerçekten de o plastik kısımlar sertleşmiş ve gaz kaçırmaya başlamış. Ee, dedim ki bunu nasıl yani tamir edebiliriz? Sonuçta bu oringler e, her yerde bulunan oringler ve contalar değil. Yani basit işte e, ne diyeyim, hırdavatçıda bulunabilen o-ringler değil. Gayet özel yapım o-ringler bunlar. Yani bunların piyasada şeyini bulmak çok zor. Yedek parçasını bulmak çok zor. Ee, şimdi garantiyi göndereceksin. Garanti işte kullanıcı hatası vesaire diyebilir. Tabi Hatsan bunu söylemedi yani tamamen kullanıcı hatası demedi. Ücretsiz bir şekilde tamiratını yapıp gönderdi. Ama diğer marka modeller için bu belki de yani e, kullanıcı hatası olabilir, geçebilir ve sizden ücret isteyebilirler. Ben de bu sefer e, kendim yapmaya karar verdim. Nasıl yapabilirim, nasıl ederim? Hepsini söktüm komple. E, keşke onun e, sökme videosunu da gösterseydim size ama bir deneme videosu olduğu için, yani tamir edebilecek miyim, edemeyecek miyim şeklinde e, bir deneme olduğu için onun videosunu çekmedim. Ama bu sefer e, aynı sorun A S G C Z yetmiş beş modelinde de gördüm. Aynı sorun var. E, dedim ki bunun videosunu çekeyim, hem arkadaşlarımız da bilgilenmiş olsunlar. E, bu şekilde bir video hazırlamayı düşündüm. Evet arkadaşlar, çok fazla vaktinizi almayalım. Nasıl tamir edilmesi gerektiği hakkında hemen bilgi vermeye geçelim. Arkadaşlar öncelikle C Z marka silahta e, tüp direkt silahın kendisinde gövdeye giriyor. Gövdeye girdi, giriyor. E, yani dışarıdan herhangi bir yerini göremezsiniz arkadaşlar. Ve e, C Z marka silah, yani bu havalı silahların e, tüp içine konduktan sonra havaya hapsettiği yer şurada e, parlak metal hakkında görünmüş, metal şekilde görünen kılavuzda. Yani burada bu hava hapsoluyor ve o-ringlerin hepsi de buranın içerisinde. Bu şekilde olan e, C Z'nin bu modelleri, A S G'nin bu modelleri arkadaşlar sökülmüyor. Yani nasıl diyeyim, e, bakım ve temizlik amaçlı da olsa bu kapak arkadaşlar, üst kapak sürgü yerinden çıkmıyor. Herhangi bir yani sökülme mandalı da yok, vesairesi de yok. Zaten tüm şeyleri hep kilitli, kilit mekanizmalı. Ee, bunun için arkadaşlar yapacak olduğumuz şey şu. Silahı geride kilitliyoruz. Kilitleme mandalıyla silahı geride kilitliyoruz. Ve e, hazırlamış olduğumuz e, kettle'ımızda hazırlamış olduğumuz sıcak su arkadaşlar, sıcak su. Plastiği neyle yumuşatabilirsiniz? Sıcak suyla. Sıcak suyu hazırlamış olduğumuz, kettle'ımızda hazırlamış olduğumuz sıcak suyu e, bir kabın içerisine boşaltıyoruz arkadaşlar. Boşaltıyoruz. Boşalttık. Arkadaşlar şu anda bu tabanca hava kaçırıyor. Yani taktığımız karbondioksit tüpünden havayı kaçırıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu takıp göstermek isterdim nasıl hava kaçırdığını ama arkadaşlar günümüzde bir e, dolu tüp yirmi lira olmuş. O yüzden yirmi lira çöpe atamam. Ama siz bilin ki bunu taktığım an bu silah hava kaçırmaya başlayacaktır.
Evet arkadaşlar, yapacak olduğumuz tek şey şu. E, buranın içerisinde var bir tane conta ve burada e, şu mekanizmanın içerisinde var ikinci contalar. Bunları arkadaşlar silah şu şekilde bu sıcak suyun içine bırakmak arkadaşlar. Bu sıcak suyun içine bırakmak ve bu şekilde bir on on beş dakika beklemek. Bekledikten sonra arkadaşlar e, tüpü direkt e, silaha takıyoruz. Silaha yerleştireceğiz. Bu şekilde çevirip tekrar mekanizma suyun içine gelecek şekilde sıcak suyun içine koyacağız ve mandalına sıkmaya başlayacağız arkadaşlar. Biz sıktıkça tüp gevşeyen o-ringlerden, yani sertleşen o-ringlerin, gevşemeye başlayan o-ringlerden baloncuk çıkararak suyun içerisinde hava kaçırmaya başlayacak. Ee, sıcak suyun içerisinde olduğu için bu hava e, içerisinde sıcak suyu çekecek ve oradaki sertleşmiş olan o-ring hangisi ise o o-ringi yumuşatacak ve siz sıkmaya devam ettikçe oradaki o-ring kendi kendine tamir olmuş olacak. Yani yumuşayacak. Arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra bu şekilde bozuk olan silahınızda bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar lütfen içerisinde dolu tüp bulundurmayın. Yani benim anladığım kadarıyla bu airsoft silahlarda dolu tüp silahın içerisinde veya şeyde hazır hali hazırda bulunması sakıncalıymış. Yani silahın tamamen mekanizmasını bozuyor ve bunlar yani tamiratı zor. Garantili göndermek gerekiyor, servisine göndermek gerekiyor. Dolayısıyla e, zaman kaybı olmuş oluyor ve canınız sıkılıyor yani. Diyorsunuz ki hani neden böyle bir şey oldu? İşte bunu neden böyle yapmışım? Keşke yapmasaydım diyorsunuz ama dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde arızası olan varsa airsoft silahında hava kaçırma vesaire, bu olayı arkadaşlar sıcak suyla çözüyoruz. Yani tabii şu da olabiliyor. Ee, bazı arkadaşlarımız silahları e, çok seri kullanıyorlar. Yani arka arkaya arka arkaya atışlar yapıyorlar. Bu arka arkaya olan atışlar sonucunda da bazen oringlerde sertleşme yerine çatlama meydana geliyor. Artık yani o-ring sertleşiyor ve siz onu daha yüklenmeye devam ettikçe bu sefer o-ring çatlıyor ve kırılıyor. Yani normal bir plastiğin kırılması gibi kırılıyor. Onun tamiri yok arkadaşlar. O değişim istiyor. Bizim bu silahlarımızda olan sorun e, tüpün içerisinde basınçlı bir şekilde hali hazırda bulunmasından kaynaklı olan o-ring veya e, conta sertleşmelerinden kalan, kaynaklanan diyeyim daha doğrusu sorun. Yani bu sorunun şeysi, çözümü arkadaşlar sıcak su. Bu şekilde bakın kaynamış, kaynamış sıcak su olacak ki yani burada bu metaller ısınsın ve e, içerisindeki e, şu an elimi dahi tutamıyorum. Su o kadar çok sıcak yani.
O içerisindeki mekanizmaları yumuşatsın ve e, hava kaçırma olayı son bulsun şeklinde. Arkadaşlar ne olur? E, bu mekanizma hani su, tabanca suya sokulmaz vesaire de bunlar şimdi havalı silahlar arkadaşlar. Yani suya soktuğumuz zaman bunlarda herhangi bir sorun oluşmaz. E, küflenme, paslanma olur. Onu zaten yağladığınızda geçer. E, küf sökücü, yağ sökücülerle bunlar geçer. E, yani onun haricinde herhangi bir zararı yok arkadaşlar. Bu şekilde sıcak suyun içerisinde bekletebilirsiniz. Dediğim gibi e, sıcak suyun içinde bekleyecek. Daha sonrasında tüpü takacağız. E, sıcak suyun içerisindeyken sıkmaya devam edeceğiz. Ve hava kaçırma olayı bitmiş olacak arkadaşlar. Ben biraz daha bekletiyorum e, sıcak suyun içerisinde. Şimdi size onu da göstereceğim yani. Arkadaşlar gerçekten e, problem ya. Gerçekten problem. E, bu arada arkadaşlar C Z'nin bu e, C Z yetmiş beş modeli diyeyim ben size. C Z yetmiş beş Duty Blowback diye geçiyor. Bunun bir de blowback'siz modelleri var. Onları pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü yani biz bu silahları neden alıyoruz? Daha gerçekçi olsun. Gerçekçi atışlar yapalım. E, gerçekçilik hissiyatı versin. Yani geri tepmesi olsun. İşte e, mekanizmanın geri ileri geri hareketi olsun. Yani bütün biz bunları bunun için alıyoruz yani arkadaşlar. Yani bu gerçekçilik hissiyatı üzerinden alıyoruz. Onun için arkadaşlar hani tavsiye edebileceğim bir silah. Atışlarını yaptım. Atışları da gayet güzel, mukavemetli. Yani şimdi bazı blowback'li silahlar var. E, cam şişeleri kıramıyor. O kadar mukavemetsiz. Ama benim bununla yaptığım atışlarda herhangi bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde tüpü yerleştiriyorum artık. Neden? İçindeki contalar artık gevşedi. Ee, bunu bu şekilde suyun içine sokuyorum arkadaşlar tekrardan. Suyun içinde sıkmaya devam edeceğim. Yani şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde soktum. Ee, ilk bir hava kaçırma oldu ama şu an suyun içine soktuğumda herhangi bir hava kaçırma yok. Yani silahımız kendi kendini tamir etmiş oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, şeyde sıkıştırdım iyice. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle e, silahımızı deneyelim. Atışını yapabilecek miyiz? Bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şarjörü takmıyorum. Yani blowback'li silahlarda da bu özellik güzelliği var. Şarjörü takmadan eğer e, tüp gövdenin içerisindeyse e, atış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şarjörde mermi varsa mermiyi boşaltmanıza gerek yok. Bu şekilde kurulumu yapıyorsunuz. Evet, atışımızı yapıyoruz. Gördüğünüz üzere.
Atışlarımızı yapıyoruz. Evet, açılmaya başladı silahımız. Gördüğünüz gibi silahımızı bu şekilde tamirini yapmış olduk arkadaşlar. Ee, Airsoft'larla ilgili bu şekilde bu bilgiyi de buradan sizlere vermiş olduk. Ee, şöyle söyleyeyim. Tabanca şarjöründe olan tüplerde de aynı şekilde, tabancanın gövdesinde olan tüplerde de aynı şekilde. Yani sıcak suyla bunun çözümünü yapıyoruz arkadaşlar. Ee, konumuzun burada sonuna geldik. Yeniden ben size Airsoft'larla ilgili, havalı silahlarla ilgili olan sorunlardan eğer karşıma çıkan olursa paylaşacağım. Ee, hepinize keyifli atışlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.